Niye gelmiyorsun? Bu fırsat bir daha ele girer mi? Bu dünya bir daha kurulur mu? Ya. Çarşamba pazarı her hafta kurulur. Bu hafta alamasan lahanayı bir de hafta alırsın pırasayı. Fark etmez. Ama bu dünya pazarıdır. Bir kere kurulur. Kalktı mı bir daha bir şey yok. Ahirete gittin mi bir daha bağırırsın oradan. Akşam namazına ben, bir akşam namazı nasip olsa bana, bir sohbet nasip olsa bana, bir cemaat nasip olsa, ne vakit anlarsın ölünce bunların ne sevabı var, ne mükafatı var. Şimdi bu sohbetler akşam yatsı arasına geliyor. Giriyorsun, e, akşamı kılıyorsun. Ondan sonra yatsıya kadar ayet hadis dinliyorsun. Peşinden yatsıyı da cemaatle kıldığın zaman neler kazanıyorsun? E bunu anlatıyoruz, anlatıyoruz, anlamıyorsun. Öldükten sonra, gördükten sonra uuu neler kaçırıyormuşum meğer. Veyahut neler kazanıyormuşum. E şimdi geri döndürün beni. Efendi Hazretleri böyle anlatırdı mübarek yani. Bir daha gelin olursam oturup kalkmasını bilirim. Gitti gelin oldu kız, kaynanaya, kayınpedere hiç. Tınmadı, takmadı, ona hava atıyor, buna civa atıyor sen. Sen süpür, sen temizle bir şeyler. Herif de boşadı bunu tabii. E şimdi pişman oldu anasının evine gidince, orada da yedi tayağı, oturdu aşağı. Bir daha gelin olursam oturup kalkmasını bilirim diyor. E diyor, hep seni mi gelin edecekler dedi. Bu kadar kızlar duruyor. Yani bir kere gönderiyorlar seni dünyayı. kırk sene, elli sene, altmış sene, yedi yattı aşağı. Ondan sonra yattı mezara. E ya Rabbi ne oldu? E bir daha gönderirsen ben namaza giderim. E senle mi uğraşacağız ya? altmış sene, seksen sene, yüz sene geldin de Allah demedin be. Ve idâ kîle lehum urka'û lâ yerka'ûn. Rükû edin dendi, rükû etmedin. Secde edin, secde etmedin. Ee, ezanlar okundu, niçin duymadın? Yatıp topraklara yüzün sürmedin. Ben de sana cennetimi vermedim derse Allah ben ne cevap vereyim diyor. E der tabii. Allah hak sahibidir. Bütün hakların sahibidir. Allah'ın yanında ananın babanın ne hakkı kalmış? Çoluğun çocuğun ne hakkı kalmış? Allah bu Celle Celaluhu damla sudan yaratmış, yaşatmış, yediriyor, içiriyor. Bu kadar nimetlerle kuşatmış. E bir rükû edeceksin, secde edeceksin. Geleceksin şurada bir ayet hadis dinleyeceksin. Yok. E şimdi şu filme çattı, şu diziye çattı, maça çattı, haça çattı. Ondan sonra ölüm geldi, çattı. Ne olacak? E şimdi bir daha beni geri döndürürseniz, efendim salih amel işlerim de, efendim bir daha gelin olursam oturup kalkmasını bilirim. Kim dinler? Mevla bunları hep haber verdi. Estaizu billah. Hatta izâ câe ahadehumul mevtu kâle rabbirci'ûn.
لَعَلِّي أَعْمَلُ صَالِحًا فِيمَا تَرَكْتُ كَلَّا إِنَّهَا كَلِمَةٌ هُوَ قَائِلُهَا وَمِنْ وَرَائِهِمْ بَرْزَخٌ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. Onlardan birine ölüm gelip çattığı zaman der ki ya Rabbi döndür beni, ne olur döndür beni, ne olur döndür beni. Belki bıraktığım salih amelleri, gitmediğim cemaatleri, kaçırdığım sohbetleri telafi ederim. Asla! O öyle bir sözdür ki onu kendi söylüyor, kendi dinliyor. Allah'ı dünyada dinlemeyeni ölürken melekler dinlemez. Ya, şimdi Rabbini dinleyeceksin. Namazın vakti geldi, Allah'ın emanetinin vakti geldi. Cemaatin vakti geldi. Ha şimdi akşam girdi çıkıyor. Çokların umurunda değil. Zaten gavurları, imansızları hesaba katmıyoruz. Allah onları hesaba katmıyor zaten. Müslümanların çoğunun umurunda değil. altmış milyon, yetmiş milyon dünyada var, bir buçuk milyar. Çoğusu akşam gelir çıkar namazı kılmaz. Vakti geçirir. Çıkarır Allah muhafaza.